Karşıdakinin sözlerini verimliye çevirmekte zorlanıyoruz. Peki çözümü ne? Çözüm, bulunduğumuz ortamdaki verimsiz sözleri verimliye çevirmek için konuyu değiştirelim. Eğer karşıdaki kişinin ya da kişilerin başarılı yönleri varsa, verimli yönleri varsa onlara soru sorarak konuyu değiştirebiliriz. Eğer başaramıyorsak mutlaka ortamı terk edelim. Neden? Zihnimiz kirlenirse on dakikadan fazla o etkiyi, o olayı yaşarsak, yıllar da geçse o zihnimizdeki etkiden kurtulamayız. Peki bunların hiçbirini başaramıyorsak bulunduğumuz ortamda nefes antrenmanı yaparak konuşulan sözleri duymayalım. Bunu çok iyi başarırsınız, inanıyorum. Çünkü olayların içinde yaşarken dalıp dalıp gitmelerimiz var. İşte dalmalarımız bulunduğumuz ortamdaki konuları, olayları anlamamamız anlamına gelir sevgili takipçilerimiz.